Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet rehberi okumalarımıza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Kur'an'ın aleyhinde bin seneden beri müntekimane hazırlanan, intikam için hazırlanan dinsizlerin itirazlarını ve kafir filozofların, inkarcı filozofların teraküm edip, birikip şimdi yol bularak intişar eden şüphelerini ve Kur'an'ın dehşetli darbelerinden intikam besleyen muannit, inatçı Yahudilerin ve mağrur bir kısım Hristiyanların hücumlarını def edip mukabele eden ve her asırda Kur'an'ın pek çok kahramanları ve manevi kaleleri vardı. Şimdi ihtiyaç bir ikiden yüze çıkmış ve müdafiler, savunanlar yüzden iki üçe inmiş. Hem hakaik-i imaniyeyi, iman hakikatlerini ilmi kelamdan ve medreseden öğrenmek, kelam ilminden ve medreseden öğrenmek çok zamana muhtaç bulunduğundan bu zamanda o kapı dahi kapandı. Hem çabuk hem herkes anlayacak bir tarzda en derin hakikatleri talim eden, öğreten Risale-i Nur, elbette İmam Ali radıyallahu anh'ın bu iltifatına layıktır. Hazreti Ali'nin Risale-i Nur'dan haber vermesi ve iltifat. Bir başka bölüm, evliya divanlarını ve ulemanın kitaplarını çok mütalaa eden bir kısım zatlar tarafından soruldu. Risale-i Nur'un verdiği zevk ve şevk ve iman ve izan onlardan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? Risale-i Nur'un verdiği zevk, şevk, iman ve anlayış onlardan çok kuvvetli olmasının diğer alimlerin eserlerinden çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? El cevap, eski mübarek zatların ekseri divanları ve ulemanın bir kısım es risaleleri imanın ve marifetin neticelerinden ve meyvelerinden ve feyizlerinden bahsederler. Onların zamanlarında imanın esasatına, esaslarına ve köklerine hücum yoktu ve erkan-ı iman, iman esasları sarsılmıyordu. Şimdi ise köklerine ve erkanına, iman esaslarına şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. O divanlar ve risalelerin çoğu has müminlere ve fertlere hitap ederler. Bu zamanın dehşetli taarruzunu def edemiyorlar. Risale-i Nur ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor ve mevcut imandan istifade cihetine değil, belki çok deliller ve parlak bürhanlarla imanın ispatına ve tahkikine ve muhafazasına ve şübehattan kurtarmasına, şüphelerden kurtarmasına hizmet ettiğinden herkese bu zamanda ekmek gibi, ilaç gibi lüzumu var olduğunu dikkatle bakanlar hükmediyorlar.
O divanlar derler ki, veli ol gör, makamata çık bak, nurları feyizleri al. Zaten hazır bir iman var. Onun üzerine veli ol, ol gör, makamata, manevi makamlara çık, bak, nurları feyizleri al. Risale-i Nur ise der, her kim olursan ol, bak, gör, yalnız gözünü aç, hakikati müşahede et. Saadet-i ebediyenin, sonsuz saadetin anahtarı olan imanını kurtar. Hem Risale-i Nur en evvel tercümanının nefsini iknaya çalışır. Kendisini kastediyor, yazarının nefsini iknaya çalışır. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez sözü de üstada ait. Sonra başkalara bakar. Elbette nefs emmaresini tam ikna eden ve vesvesesini tamamen izale eden bir ders gayet kuvvetli ve halistir ki bu zamanda cemaat şekline girmiş dehşetli bir şahs-ı manevi dalalet karşısında, imansızlığın şahs-ı manevisi karşısında cemaat şekline girmiş, tek başıyla galibane muhakeme eder, mukabele eder Risale-i Nur. Nefs emmaresini tam ikna ettiği ve vesvesesini tamamen izale ettiği için. Hem Risale-i Nur, sair ulemanın eserleri gibi yalnız aklın ayağı ve nazarıyla ders vermez, sadece akılla gitmez ve evliya misillü yalnız kalbin keşif ve zevkiyle hareket etmiyor. Belki bilakis akıl ve kalbin ittihat ve imtizacı, akıl ve kalbi birleştirerek ve kaynaştırarak ve ruh ve sair letaifin, diğer manevi latifelerin teavünü ayağıyla, yardımı ayağıyla hareket ederek evci alaya uçar, en üst mertebeye uçar, taarruz eden felsefenin değil ayağı, belki gözü yetişmediği yerlere çıkar, hakaik-i imaniyeyi, iman hakikatlarını kör gözüne de gösterir. Bir başka paragraf, Risale-i Nur, sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı. Çünkü ondaki iman-ı tahkiki ilimleri başka ilimlere ve marifetlere benzemez. Akıldan başka çok letaif-i insaniyenin de insanın fıtratındaki, ruhundaki manevi latifelerin, duygularının da kuvvet ve nurlarıdır. Cevşenül Kebir ve Risale-i Nur ve Hizb-i Nuri, Hazreti Ali'nin kanalıyla asırlar ötesinden üstada intikal eden Cevşenül Kebir münacatı, Cenab-ı Hakk'ın binbir esmasıyla yapılan bir münacat ve Risale-i Nur ve Hizb-i Nuri, üstadın virtleri, zikirleri, evratları dahi kainatı baştan başa nurlandırıyor.
Zulümat karanlıklarını dağıtıyor, gafletleri, tabiatları parça parça ediyor. Ehli gaflet ve ehli dalaletin boğulduğu en son ve en geniş kainat perdelerinin arkasında envar-ı tevhidi, tevhid nurlarını gösteriyor. Ez cümle iki gün evvel İsmi Hakem nüktesini okuyan bir Nakşi dervişi, otuzuncu lemadaki İsmi Hakem bahsini okuyan bir Nakşi dervişi, güneşin manzumesinin bahsini, güneş sistemi, Risale-i Nur mesleğine vecih tatbikini anlayamamış demiş. Bu da ehli fen ve kozmografyacılar, astronomi e, ile meşgul olanlar gibi bahseder, tevehhüm etmiş. Anlamadığı için. Yanımda ona okundu, ayıldı. Bu bütün bütün başkadır dedi. Demek kozmografyacılar gibi, astronomlar gibi ehli fennin en son ve geniş nokta isnatları ve medar gafletleri olan en geniş ve en son dayanak noktaları ve gafletlerine sebep olan perdelerde nur-u ehadiyeti, Allah'ın birlik nurunu gösteriyor. Orada da düşmanlarını takip ediyor. En uzak tahassüngahlarını, sığınaklarını bozuyor. Her yerde huzura bir yol gösteriyor. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna. Eğer güneşe kaçsa ona der, o bir soba bir lambadır. Odununu, gaz yağını veren kimdir? Bil, ayıl. Başına vurur. Hem kainatı baştan başa ayneler hükmünde, tecelliyat-ı esmaya mazhariyetlerini, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerine mazhariyetlerini, onların tecellilerine mazhariyetlerini öyle gösteriyor ki gafletin imkanı olmuyor. Hiçbir şey huzura mani olmuyor. Ehli tarikat ve hakikat gibi huzur daimi kazanmak için kainatı ya nefyetmek, sürmek, görmemek veya unutmak veya hatıra getirmemek değil, belki kainat kadar geniş bir mertebe-i huzuru kazandırdığını ve geniş ve külli ve daimi kainat vüsatinde, kainat genişliğinde bir ubudiyet dairesini, bir kulluk dairesini açtığını gördüm. Kainatı Cenab-ı Hakk'ın masnuatı, sanatlı eserleri olarak görüp oradan sanatkarına ulaştıran bir düşünce sistemi var Risale-i Nur'da. Allah'la kul arasındaki tefekkür bağını, iman bağını böyle tesis ediyor. Evet, burada kalalım. İnşallah devam etmek duasıyla. El Fatiha.